Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir iki şiş örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere muhteşem bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde Etrofil marka bebe yünüm var. Şöyle renk kodunu da göstermek istiyorum. Çok canlı güzel bir renk. Şöyle almak isteyen olursa renk kodumuz ise bu şekilde arkadaşlar. Rengimiz bu şekilde. Şişlerim ise üç buçuk numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler kullanabilirsiniz. Evet, modelimi sizler de beğendiyseniz buyurun, dilerseniz birlikte yapalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Evet, ilmeklerimi toplayarak başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar, ilmek sayılarımıza gelince bu modeli kaç ve kaçın katlarında kurmalıyız? on ve onun katları artı dört ilmekle ne yaparsak yapalım kurmalıyız arkadaşlar. Artı kenar bantlarınızda eklemeniz gerekiyor. Evet, şöyle ben sizlere iki model üzerinde anlatacağım. Şöyle ilmeklerimi toplayıp geliyorum. Evet, şöyle ilmeklerimi topladım. Hemen şuradan da bir düğüm atayım. Bunun altına lastik uygulayabilirsiniz. Lastik yakışıyor arkadaşlar. Şöyle yine ilmek sayılarımızı bir hatırlayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, bir modelim için iki, dört, altı, sekiz, on, bir modelim için artı dört ilmek kenar ilmeklerimiz ekliyoruz. Hemen şöyle birinci sıramızdan başlayalım. Şimdi örgümün arka yüzünde olduğum için şöyle ben bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğimi örerek alıyorum, düz bir şekilde alıyorum. Ve bir sıra ters örgümü örüp örgümün ön yüzüne geçiyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Çok kolay ve gösterişli bir model. Gerçekten çok hoş bir model arkadaşlar. Şöyle hemen bu sıramı ters ilmeklerimi örerek örgümün ön yüzüne geçiyorum. Herkesin de yapabileceği türde bir model.
Evet, hemen örgümün ön yüzüne geçtim ve modelimin birinci sırasından başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir, iki. İki tane ters ilmeğimden sonra burada sekiz tane ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz. sekiz ilmek üzerinden modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle ilk dört ilmeğim ile başlıyorum. İlk dört ilmeğimi burada dördüncü sondan ilmeğimi hemen üç tane öndeki ilmeklerim ile yerlerini değiştiriyorum. Hemen sondaki ilmeğimi başa taktım. Burada buradaki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Bir. İkinci ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi burada kalan iki tane ilmeğimiz var. İki tane ilmeğimizi şöyle bir genişletme yapıyorum. İçten dışa doğru şöyle arkadaşlar, içten dışa doğru bir kesim yapıyorum. Burada bir kesim yaptım. Bir tane artırdım. Burada kalan bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. dört tane ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Şimdi burada ise iki tane ters örüyorum. Ara ilmeklerim oluyor bu. Şöyle şu ilmeğimizde şu ilmeğimiz şöyle arkadaşlar sayalım. Kenardaki kenar ilmeklerimizi saymadan iki, dört, altı, sekiz, şöyle on. Yani şuradaki on ve onun katları oluyor. Şöyle sayalım yine. iki, dört, altı, sekiz, on. Yani bir tane modelimizi kurmuş oluyoruz. Devam ediyorum. Hemen ikinci örneğime geçiyorum. Yine aynı şekilde tekrar ediyorum. Buradaki dört tane ilmeğimi hemen dördüncü sondaki tek ilmeğim ile üç tane ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadaki tek ilmeğimi bu şekilde öne alıyorum. Burada bunu düz bir şekilde örüyorum. Tekrar bir tane daha düz ilmeğimi ördüm. Burada kalan iki tane ilmeğimi şöyle bir genişletme yapıp içten dışa doğru bir kesim yapıyorum.
İkisini bir örüyorum. Burada bir artırma yapıyorum. Burada dört tane ilmeğimi bir, iki, üç, dört ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Tekrar geride kalan üç tane ilmeğim var. iki tane ara ilmeğim, bir tane de kenar ilmeğimi ikisini ters bir şekilde örüp yine kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimizin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Hemen ikinci sıramız arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Kenarda üç, iki tane düz ilmeğim, kenar ilmeğim ile üç ilmek düz ördüm ve burada bir, iki, üç, dört, beş artırmış olduğum ilmeğim, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi ters ördüm. Burada iki tane ara ilmeğimiz var. Bunları da düz bir şekilde iki tanesini ördük. Yine sekiz tane ters ilmeğimizi örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi tekrar buradaki ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. iki, üç. Kenar ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. Modelimin üçüncü sırasında arkadaşlar hemen ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Kenarda üç tane ilmeğim var. Burada üç tane ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar burada bir artırma yaptım. Burada dört tane, önceki sırada düz kısmından giderken dört tane düz ilmeğimiz vardı. Bunlar, şimdi bu dört ilmeğin üzerinden işlem yapıyoruz. Burada da yapmamız gereken şöyle bir işlemimiz olacak. Arkada üç tane ilmeğim şu şekilde tek öndeki tek ilmeğim ile yerlerini değiştireceğim. Öndeki bir ilmeğimi arkaya, üç tane ilmeğimi ön kısma gelecek şekilde diğer şişime aldım. Evet, şöyle bir tane burada artırmamız var.
Evet, burada ilmeklerimizin yerlerini değiştirdik. Burada şöyle iki tane ilmeğim var arkadaşlar. İki ilmeğimi düz bir şekilde artırma yaptıktan sonra örüyorum. Arkada kalan iki tane ilmeklerimi de bir, iki bu şekilde ördüm. Arada yine bir, iki ters ilmeğimi ördüm. Burada bir, iki, üç, dört tane düz ilmeğimi ördüm. Yine bir artırma yaptım. Arkadaki dört tane ilmeğimin üzerinden işlem yapıyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde. Şöyle üç tane arkadaki üç ilmeğimi öne çekiyorum. Tek ilmeğimi ise arkaya doğru çekiyorum. Şöyle diğer şişime alıyorum. Artırmamızı unutmuyoruz. İki tane ilmeğimi, baştaki iki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Arkadaki ilmeklerimi de yine düz bir şekilde ördüm. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Tabii ki modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor arkadaşlar. Hemen arka yüzünde ise dördüncü sıramızda ise kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir, iki düz ilmeğimi ördüm. Yine sekiz tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Yani ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz arka kısmında. Evet, şöyle iki, dört, altı, şöyle sayalım yine de arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz ilmeğimizi ters. bir, iki düz, tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkada ilmeklerimizi saymamızda fayda var arkadaşlar. Eksiltme, artırma yapmadan bir, iki düz ilmeğimi ördüm. Yine kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimiz evet arkadaşlar, bir tane örneğimizi tamamlamış olduk. Şimdi tekrar yeni başlayanlar için modelimizi tekrar nasıl kurabiliriz üzerine tekrar anlatıyorum. İkinci örneğimizdeyiz. Kenar ilmeğimizi hemen örüyoruz. İki tane kenar ilmeğimizi. Burada şimdi arkadaşlar buradaki dört tane ilmeğimizin üzerinden işlem yapıyoruz. Şöyle öndeki tek ilmeğimi alıyorum. Üç tane ilmeğimi Arkaya doğru tek ilmeğimi şişime takıyorum. Burada bir, iki düz ilmeğimi örüp arkadaki iki ilmeğimi içten dışa doğru bu şekilde alarak bir kez örüyorum. Şöyle bir tane artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek düz bir şekilde örüyorum. Tekrar aradaki iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine burada aynı işlemimi yapıyorum. Arkadaki tek ilmeğim ile öndeki üç ilmeğimin yönlerini şöyle değiştiriyorum, yerlerini. Burada birini bir, iki düz, arkadaki ilmeğimin hemen içten dışa doğru bir kesim, bir artır, bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Tekrar kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. <clears throat> Arka yüzde ise yine göründüğü gibi örüyoruz. iki düz, sekiz ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki düz, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane düz kenar ilmeğimi de hemen örüyorum. Evet. İkinci modelimiz üçüncü sırasında göstereyim. Bir model daha anlatayım. Şöyle arkadaşlar, kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi bir bu tarafta işlem yapıyoruz, bir bu tarafta, yani zikzak gibi arkadaşlar. Şimdi burada işlem yapmıyoruz. Şurada işlemimizi yapıyoruz. Burada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İki tane ters ilmeğimizi ördük. Burada bir, iki, üç, dört düz ilmeğimizi ördük. Bir artırdık. Tekrar artırdıktan sonra arkadaki üç tane ilmeğimizi şöyle arkadaşlar öne alıyoruz. Öndeki tek ilmeğimizi arkaya alıyoruz.
Yerlerini değiştirip artırmamızı unutmuyoruz. Burada ikisini bir örüyoruz. Tekrar arkadaki kalan ilmekleri de tek tek düz bir şekilde örüyoruz. Aradaki ara ilmeklerimizi örüyoruz. Yine bir, iki, üç, dört ilmeğimizi ördük, artırdık. Yine burada üç tane ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, diğer şişime alıyorum bunları. İkisini bir düz bir şekilde kestim. bir, iki. Arkadaki yine ilmeklerimi de ters bir şekilde örüyorum. Şimdi modelimizin ikinci örneğimiz, üçüncü sırasını tamamladık ve dördüncü sıramız son sıramız. Modelimiz dört sırada kendini tekrarlıyor. Şöyle kenar ilmeğimi aldım burada. iki düz, sekiz tane ters ilmeğimizi, ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir model. Şöyle bu sıramı da hemen bitirdikten sonra daha önce sizlere yapmış olduğum örgümü de göstereyim. Büyük parçada nasıl göründüğüne bakın. Ters ilmeklerimi örüyorum bu arada, düz kenardaki düz ilmeğimi örmüş bulunuyorum. Evet, şöyle biraz kendini gösteriyor dediğim üzere modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor arkadaşlar. Şöyle lastik gerektiren bir model. Hemen diğer parçamı göstereyim. Evet, diğer parçamı da şöyle göstermek istiyorum. Bu ipime de çok güzel gittiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yakından göstereyim farklı açılardan. Alt kısmına fantazi lastik denilen lastik uyguladım. Siz istediğiniz şekilde lastik uygulayabilirsiniz altına. Bu da bu lastikte çok yakıştığını düşünüyorum. Modelimiz gerçekten muhteşem. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü de temiz, düzgün duran bir model. Evet arkadaşlar, bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden muhteşem çeyizlik yelekler yapabiliriz. Hırkalar yapabiliriz. Bebek örgülerinde kullanabiliriz. Eto şallar yapabiliriz arkadaşlar. Yani aklınıza gelebilecek her türlü iki şiş örgü alanında kullanabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Şöyle tekrar, bu da sizlerle birlikte yapmış olduğumuz modelimiz.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.